İşçinin ve emeğin bayramıydı o gün. Dayanışmanın günüydü. Maalesef buna izin verilmedi. bir Mayıs bir savaş günü oldu.
bir Mayıs kutlamaları geride kaldı. Ancak polisin uyguladığı şiddetin tartışmaları hala sürüyor. Tartışmaların odak noktasında ise kullanılan gaz bombaları var.
Çok kınıyorum bir Mayıs olaylarını.
İnsani değil çünkü. Yani insanlık dışı bir şey.
Bence kullanmamalı.
Müdahale olan yerlere olay gitmeyeceksin. Böylece gaz da yememiş olacaksın.
Ne, ne diyeyim, şiddete şiddete karşı vermek çok olan bir şey değil. Ama çok da karşı taraf şiddet kullanıyorsa, çok şiddet kullanıyorsa bir yerde onların da savunma hakkı var diye düşünüyorum.
Türk Tabipleri Birliği bir Mayıs'ta yaşanan olayları İstanbul Tabip Odası'nda masaya yatırdı.
Türk Tabipler Birliği bir Mayıs'ta yaşananları polisin başlattığı bir kimyasal savaş olarak değerlendirdi.
Tıpkı sıkı yönetim dönemlerinde olduğu gibi Haliç Köprüsü'nü kaldırarak Taksim'e çıkmak için Şişli ve Beşiktaş'ta toplanan işçileri ve emekçileri bir düşman ordusuyla savaşıyormuşçasına muhasara altına aldılar ve öldüresiye saldı.
Kötü bir şey tabii yani. Tabii kullanıl- kullanılmamalı yani.
Bir e, devletin kendi halkına karşı kullanması yanlış bir şeydir.
Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyesi Osman Öztürk'ün yaptığı açıklamada polisin gaz bombalı müdahalesine sert tepki gösterildi.
Daha önce Muammer Güler, Celalettin Cerrah yapımı olan Gazlı Kardeşler senaryosu bu sene Hüseyin Brothers, Hüseyin Avni Mutlu, Hüseyin Çapkın elinden ikinci versiyonla sahnelendi.
Öztürk, polisin biber gazı rekoru kırdığını söyledi, gazın öldürücü olduğunun altını çizdi.
Dünya biber gazı kullanma rekorunu kırdılar. Dünyanın hiçbir şehrinde, hiçbir gösterisinde kullanılmadığı kadar çok biber gazını işçilerin, emekçilerin, yoldan geçenlerin, evlerinde oturanların, bırakın Taksim'e çıkmayı, sokağına çıkmayıp evinde oturanların üzerine yağdırdılar.